Şimdi bazı insanlar diyorlar ki, hayır, Allah'ın bunları bildirmesine gerek yoktur. Yeryüzüne insan namında bir varlığı yaratan, yeryüzüne mahlukatın en şereflisi, en değerlisi olarak insanı gönderen Allah, <coughs> artık o insanın hayatına karışmaz. Yaşayışına karışmaz. Bir grup insan böyle söylüyor. Ben naklediyorum. O insanın nasıl evleneceğine Allah karışmaz. Dünyayı nasıl ekeceğine, nasıl biçeceğine, dünyada nasıl ticaret yapacağına, insanlarla nasıl ilişki kuracağına, hangi kadınlarla evleneceğine, cinsel yaşamına, ticari hayatına, siyasi hayatına, idari hayatına, kültürel hayatına, neyi okuyacak, neyi okumayacak, neyi yiyecek, neyi yemeyecek, kiminle evlenecek, kiminle evlenmeyecek, nasıl hükümet kuracak, nasıl devlet kuracak. Allah bunlara karışmaz diyorlar. Allah karışmaz. Allah'ın karışmaması lazım diyorlar. Niye? Bakın niçin? Niçin karışmazmış? E canım, Allah insanları en üstün, en kuvvetli, en değerli, en şerefli yaratırken insanlara akıl diye bir cevher vermiş. Hayvanlarda akıl var mı? Yok. Akıl dediğimiz o nimeti, akıl dediğimiz o kuvveti, akıl dediğimiz o beyin enerjisini, akıl dediğimiz o cevheri sadece insanlara vermiş diyor. O halde insanlar aklıyla yeryüzünde nasıl yaşayacağını akılla tespit edecek. Aklını kullanacak, aklını işletecek, aklıyla nasıl yapacağını, nasıl evleneceğini, hangi kanunları koyacağını aklıyla, idrakiyle, zihniyle, <coughs> beyniyle bunları tespit edecek. Yani aklını egemen kılacak dediler. Böyle düşündüler, böyle düşünüyorlar. Evvelce de böyle düşünen vardı, şimdi de böyle düşünen var. Ve arkasından da Allah insanı yaratmıştır, hem de en mükemmel yaratmış, dünyaya göndermiştir dedikten sonra artık Allah insanların hayatına, yaşayışına karışmayacak dedikten sonra bu düşünceyi, bu inancı, bu düşünceyi sistemleştirdiler. Kitaplaştırdılar, kurumlaştırdılar ve bunu bir kelimeyle, bir cümleyle ifade etmeye başladılar. Dediler, din işleri ayrı, dünya işleri ayrı dediler. Allah dünyaya karışmaz. Allah nasıl yapacağımıza, nasıl yaşayacağımıza, neler yapacağımıza, nasıl üretim yapacağımıza, nasıl tüketim yapacağımıza Allah karışmaz. Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı dediler. Siz bunun adına laiklik deyin, şöyle deyin <coughs> veya şu kelimeyi, ama işin aslı özü bu. Şimdi acaba bu düşünce doğru mu değil mi? Bir Müslüman olarak söylüyorum. Müslüman olarak böyle bir düşünce doğru mu yanlış mı? Burayı şimdi müzakere ediyoruz. Allah'a hamdolsun sizler bu konuların yabancısı değilsiniz. Ama beraber müzakere ediyoruz. Beraber düşünüyoruz. Beraber meseleyi zihnimizde canlandırıyoruz. Şimdi soruyorum. Bu düşünceyi, bu inancı kabul eden arkadaşlarımıza sorun lütfen.
Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Allah insanları yaratmıştır, dünyayı yaratmıştır, eşyayı yaratmıştır, güneşi, ayı, suyu, toprağı, havayı, karıncayı, ağaçları, çiçekleri yaratmıştır. Ama dünyanın yönetimine, ekimine, biçimine, eğitimine, öğretimine, üretimine, tüketimine Allah karışmaz diyenlere sorun. Lütfen sorun. Peki Allah haşa böyle dediyse, ey insanlar ben sizi yarattım, en mükemmel surette yarattım, dünyaya da sizi gönderdim, artık hayatınıza karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın, nasıl yaşarsanız yaşayın, din işleri ayrı, dünya işleri ayrıdır demiş olsaydı, şimdi soruyorum, yeryüzüne Allah'ın gönderdiği 124 bin peygamberi nereye koyacaksınız? Peygamber niçin geldi? Allah niçin peygamber gönderdi? Vallahi bakın bu sual ortada kalıyor. Eğer insanların aklı kafi gelseydi, ben size akıl vermişim, fikir vermişim, düşünce vermişim, beyin vermişim, bunu işletin, yeryüzünde nasıl yaşarsanız yaşayın demiş olsaydı, akıl verdikten sonra bir de Cenab-ı Hak yeryüzüne peygamber göndermesine lüzum var mıydı, yok muydu size soruyorum. Ne diyorsunuz? Peygamberin gelmesine veya gönderilmesine gerek var mı yok mu? İster var ister yok deyin. Cenab-ı Hak <coughs> yeryüzüne 124 bin peygamber göndermiş mi göndermemiş mi? Mesela burada. Niye göndermiş? Peygamberin geliş sebebi ne? Tamam, dünyaya gelmişiz. Yeryüzünün en üstün varlığıyız. Aklımız var, ilmimiz var, idrakimiz var. Daha Allah bizim hayatımıza karışmasın. Nasıl yapacağımıza karışmasın. Allah bizim yaşayışımıza, düşüncemize, davranışımıza, üretimimize, tüketimimize, yönetimimize, yürütmelerimize Allah karışmasın dediğin zaman, böyle inandığın zaman bu peygamberleri nereye koyacaksın? Allah'ın gönderdiği kitapları nereye koyacaksın? Günahlarımızı ve sevaplarımızı yazan melekleri nereye koyacaksın? Hayatımızın hesabının sorulacağı hesap gününü nereye koyacaksın? Hayatımızın hesabının sorulacağı hesap gününü nereye koyacaksın? Ahireti nereye koyacaksın? Cenneti nereye koyacaksın? Cehennemi nereye koyacaksın? İntiharı nereye koyacaksın? Bakın neler ortaya çıktı. Halbuki iman esaslarını biliyorsunuz. İmanın esasları, imanın şartları diyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. İmanın esasları kaç tanedir? 6 diyorsunuz imanın esası, imanın şartları 6'dır. Amentü billahi ve melaiketi. Bakın melekler çıktı. Eğer yeryüzündeki hayatımıza, yaşayışımıza, davranışımıza, alışımıza, verişimize, yeyişimize, giyimimize, kuşamımıza, başımıza, başörtümüze, karımıza, kızımıza, çocuklarımıza Allah karışmasaydı, hayatımızda işlediğimiz günahları, sevapları niçin yazacak melekler göndersin? Meleklere vallahi gerek yoktu. Ve melaiketi ve kütübihi. Allah niçin kitap göndersin? Bakın amentü billahi ve melaiketihi, siz devam edin. Ve kütübihi kitaplar. Yeryüzüne, insanların hayatına Allah karışmayacaksa bu kitaplar niçin geldi? Nereye koyacaksınız?
Ve kütübihi. Devam edin. Ve rusulihi. Bakın peygamberler. Peygamberler nasıl yaşayacağımızı, Allah'a nasıl kulluk edeceğimizi, nasıl ticaret yapacağımızı, nasıl siyaset yapacağımızı, insanlar arasında nasıl münasebetler kuracağımızı, elimizi nasıl kullanacağız, ayağımızı nasıl kullanacağız, dilimizi nasıl kullanacağız, gözümüzü nasıl kullanacağız, organlarımızı nasıl kullanacağız, sorumlu muyuz değil miyiz, sözlerimizden, davranışlarımızdan sorumlu olduğumuzu, hesaba çekileceğimizi haber veren peygamberlerin gelmesine gerek kalır mıydı? Eğer karışmamış olsa gerek yoktu. O zaman peygamberler ne olacak? Ve rusulihi, peygamberler bakın. Devam edin. Vel yevmil ahiri, ahiret günü. Eğer Allah insanların hayatına karışmasaydı, yönetimine, üretimine, eğitimine, tüketimine karışmasaydı, hayatımızın hesabını sormasına lüzum var mıydı, yok muydu soruyorum. Karışmıyorum diyor, daha niye sorsun? Ben sizin dünyanıza, eşyanıza, hayatınıza, kızınıza, karınıza, yaşayışınıza karışmıyorum deseydi, bir daha sizi hesaba çekeceğim der miydi? Hesap günü var der miydi? Ahiret günü var der miydi? Cennet var der miydi? Cehennem var der miydi? Nereye koyacaksınız bunları? Demek ki din işleri ayrı, dünya işleri ayrı diyen bir adam vallahi melekleri inkar etmesi lazım. Kitapları inkar etmesi lazım. Peygamberleri inkar etmesi lazım. Ahiret gününü inkar etmesi lazım. Bunları inkar etmeden din işleri ayrı, dünya işleri ayrıdır diyemez. Bakın imani meseleler bunlar. Aman Müslümanlar dikkat edin. Yeryüzünden mümin olarak göçmenin tedbirini alalım. İslam'ı Kur'an'da belirtildiği gibi yaşayabilir misiniz, yaşayamaz mısınız? O ayrı bir dava. Ama evvela iman esasları üzerinde ittifak edelim. Evvela imanımızı kurtaralım. Vallahi benim derdim budur. Yoksa şeriat, meriat benim aklım ermiyor. Bugünkü topluma bu kadar Kur'an'ı bilmeyen, İslam'ı bilmeyen, hazırlığı olmayan, eğitimi olmayan, çektiği tesbihin manasını bilmeyen, kıldığı namazın manasını bilmeyen bir topluma vallahi şeriat gelmez. Bak yeminle söylüyorum. Şeriat gelse ortada kalır, ayağa düşer. Mümkün değil. Toplum şeriata hazır değil. İnsanlar arasındaki bilgi eksikliği, <clears throat> ilim eksikliği, informasyon dedikleri bilgilenme, araştırma, Kur'an'ı, sünneti, hukuku İslamiye'yi, ticaret hukukunu, aile hukukunu, <coughs> miras hukukunu. Mesela bakın Türkiye'de şu anda hani Kur'an'a göre bir Müslüman adam öldükten sonra arkasında bıraktığı mallara, menkul ve gayrimenkul mallara <coughs> Kur'an-ı Kerim ne diyor siz söyleyin? Miras. Öyle değil mi? Miras. Her insanın mirası var. Öldüğünüz zaman arkanızda bıraktığınız taşınabilir ve taşınamaz. Yani menkul gayrimenkul. Bağınız, bahçeniz, eviniz, yazlığınız, kışlığınız, paranız, işte neyse döviziniz, zinetiniz öldükten sonra arkada kalan mallarınıza miras deniyor. Bu mirasın sahiplerine ne deniyor? Varis deniyor, varis. Hepinizin varisleri var. Oğlunuz, kızınız, oğlunuzun oğlu, çocukları. Kur'an-ı Kerim'de bir Müslüman öldükten sonra geriye bıraktığı malların Nasıl taksim edileceğini, oğlanlara ne kadar, kızlara ne kadar, annelere, babalara, amcalara, dayılara, torunlara ne kadar pay düşeceğini açıklayan ayetler var mı yok mu soruyorum, var mı? Var. Ama hemen söyleyeyim ki şu anda 65 milyonluk Türkiye'de feraiz dediğimiz bir Müslümanın öldükten sonra geride bıraktığı malları, menkul ve gayrimenkul malları Kur'an'daki ifadelere, ibarelere, ölçülere göre nasıl dağıtılacağının ilmine ilmi feraiz deniyor. Türkiye'de sadece iki tane hoca bunu biliyor. İki tane hocadan başka bu ilmi bilen kimse yok. Nasıl şeriat gelecek? İlim olmayan yere vallahi şeriat gelmez. Hiçbir şey gelmez. İlimsiz, bilgisiz, araştırmasız, yetersiz, tutarsız, hiçbir ilmi gayreti, hizmeti, himmeti olmayan kadrosu yok. Şimdi deseler ki, sabahleyin deseler ki ey Müslümanlar alın devleti size teslim ediyoruz, şeriata göre devleti kurun deseniz en azından 1000 tane hakim lazım, 1000 tane kaymakam lazım, 10.000 tane öğretmen lazım. İslam'da eğitim nasıl yapılır? Daha Kur'an'ın manasını bilmeyen bu toplum hangi şeriatı getirecek ya? Benim aklım ermiyor. Hazır değilsiniz. Hiçbirimiz hazır değil. Geçen gün aylık imam ve müezzin din görevli toplantısında arkadaşlara sordum. Her ay mesela toplanıyoruz. Bu ay dedim arkadaşlar, bu ay, bu bir aylık zaman içerisinde <clears throat> en az bir kitap, 300 sayfalık, 400 sayfalık bir dini eseri, bir kültür kitabını, dini bir kitabı okuyan arkadaşlarımız, her ay bir kitap okuyan arkadaşlarımız parmak kaldırsın dedim. Bir tek parmak kalkmadı. Hiçbir kitap okunmuyor. Okuma diye bir şey yok, araştırma diye bir şey yok, ilim diye bir şey yok. İmamlar okumuyor, müezzinler okumuyor, müftüler okumuyor, kitap okunmuyor. Dedikoduyla, gıybetiyle, yalanla, dolanla hiçbir yere şeriat gelmez. Mümkün değil. Hani kadrolarınız, hani hakimleriniz, hani savcılarınız, hani bürokratlarınız, İslam'a göre nasıl ekonomiyi yapacaksınız? İslam'a göre yeryüzü insanlarının dış siyaset, iç siyaset, dış işleri, iç işleri, milletler arası hukuk, insanlar arası hukuk, aile hukuku, ticaret hukuku, hususi hukuk, hiçbir Müslüman hazır değil. Nereye şeriat geliyor? Vallahi adama gülerler. Hazırlıksız bir topluma, eğitimsiz bir topluma, kadrosuz bir topluma, plansız bir topluma, cahil bir topluma, okumayan bir topluma şeriat gelemez. Mümkün değil. Mümkün değil. Öyleyse müminler, vallahi bunun içindir ki İslam dediğimiz dinin temel kitabı olan Kur'an'ın ilk ayeti, Kur'an'ın gökyüzünden yeryüzüne gelen birinci ayeti, hepiniz biliyorsunuz. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Allah'ın adıyla oku diye okumakla başlamıştır. Okumayan insan vallahi insan değildir.
Okuma olayı var. Okumadan, eğitim almadan, öğretim almadan, Kur'an'ı, tefsiri, hadisi, fıkhı, İslam tarihini okumadan hiçbir yere varamazsınız. Ne şeriat olur, ne demokrasi olur. Bakın hiç Türkiye'de ne İslamiyet var, ne demokrasi var, ne insan hakları var, ne sosyalizm var, ne hiçbir şey yok. Ne olduğu belli değil ülkenin. Hiçbir şey yok. O bakımdan aklın egemenliğini savundular. Yeryüzünde Allah'ın dünyamıza karışmasına gerek yok dedi. Akıl yeter dediler. Fikir yeter dediler. E tamam. Bakalım dünyanın haline. Akıl itibariyle, ilim itibariyle, fen, fizik, kimya, laboratuvar itibariyle şu anda Amerika en önde gidiyor. Aklı egemen kılmış. Yönetimine akıl egemen, eğitimine akıl, yönetimine akıl, üretimine akıl, aklı öne almış, dini arkaya atmış, aklı öne almış. Bugün Amerika'nın haline bakın. Vallahi her 100 Amerikalının 70'i uyuşturucuya müptela hale gelmiş. Hepiniz biliyorsunuz uyuşturucu. Bu adamlar akılsız mıydı? Modern adam, çağdaş adam. Çağdaş adam demek, aklını öne almış, dinini arkaya atmış adam demek. Aklı egemen kılmış, dinini egemen kılmamış da aklını egemen kılmış adama çağdaş adam derler. Bakın Avrupa'daki insanlara, Amerika'daki insanlara, eroinin, kokainin, morfinin, tek kelimeyle uyuşturucunun pençesinde şu anda kıvranıyorlar mı, kıvranmıyorlar mı? Bana bunu söyleyin. Aldığımız resmi bilgilere göre şu anda Amerika'da milli savunmaya yapılan harcamadan sonra en büyük harcamayı uyuşturucuya harcıyor. Milli savunma bütçesine eşit bir bütçeyle uyuşturucuyla mücadeleye girişmiş, önünü alamıyor. Gençliği kurtaramıyor. İnsanları, akıllı adam uyuşturucu kullanır mı? Demek akıl kafi değil. Allah bunu biliyordu. Aklın elinden tutmak, aklı başındaki insanlara yol göstermek, kılavuzluk etmek, önderlik etmek üzere akıldan sonra yeryüzüne kimi göndermiş siz söyleyin? Peygamberleri. Peygamber olayı var. Peygamberler diye bir mesele var. İşte bundan dolayıdır ki bir mümin bir şey söylerken o sözün nereye çıkacağını düşünmesi lazım.